Muratpaşa İlçe Başkanımızın başkanlığının bugün ilçe kongresini seçimini yapacağız Allah'ın izniyle. Şu an yeteri şey e, üyelerimiz katılımlarını sağladılar. E, şimdi tabii program, programa göre bir dakika saygı duruşu ve İstiklal Marşı, akabinde divan seçimi, divan başkanı seçimi ve üyelerin belirlenmesi ne mütakip seçime geçeceğiz arkadaşlar. Ee, seçimden sonra zaten seçim sonuçlarına göre ilçe başkanımızın e, neyse seçilmiş olarak görevine devam edecek. Şimdi sizleri tüm şehitlerimiz adına bir dakika saygı duruşu akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene solacak o be milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra akıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Saygı.
Şimdi divan e, başkanı seçimi ve üyelerin seçimine geçiyoruz. Divan başkanlığına ben adayım Ömer Demirhan'ı divan başkanı olarak kabul ediyor musunuz? Evet, kabul edilmiştir.
Edilmiş.
Üyemiz, e, Sayın Başkanımız kabul ediyor musunuz? Edilmiştir. Diğer üye başkanımızı
Şimdi seçim için oy kullanacak arkadaşlar.
seçim için oy kullanacak arkadaşlar. Oy listemiz şeyde herhalde.
Oy listesi burada.
Oy listesini orada.
Bir tanesi burada herhalde.
Ee,
Bir isim yok.
işte Remzi Akyol. Listeyi orada okuyorlar zaten.
Orada, orada var sizin Birer birer gidin arkadaşlar.
Seçim kurulu okuyor.
Yığılma olmasın.
Kimlikleriniz de yanınızda olsun. Sorsana ben nereye bir sor bakalım. Mehmet abi. İşte bu ya. İşte bu ya. Sen bak Eren'di değil mi? Eren abinle tanıştın mı? Toprak. Bir tanış bakalım. Bak e, bizim Manavgat İlçe Başkanlığımızın oğlu. Ondan tanış bakalım. Eren abinle bir tanış.
Bak sen beni biliyor musun?
Toprak. Evet. Toprak bir şey yapacak. Ya var ya, ya laflar.
Abi görüşürüz.
Toprak gel sen gel.
Sen, sen oy kullanmıyorsun.
Buraya yanıma gel. Bayrağı öğrensin ya. Belki gelecekte.
Yani parti yapacağız. Yok. Böyle bir yap. Kral yol nereye?
Kızıl elmaya.
Helal olsun.
Vay.
Kralım benim. Aslan parçam benim, yiğidim.
Gelelim buraya. Burada mı açıyoruz?